Arsuz Yönder okullarından muhteşem yıl sonu vedası. Eğitimin bölgedeki önemli isimleri arasında yerini alan Yönder Okulları yıl sonu etkinliğiyle öğrenci ve aileleri bir araya getirdi.
Gerçekleştirdiğimiz sanat
İskenderun Belediye Kültür Sarayı'nda gerçekleştirilen yıl sonu etkinliğine Arsuz Belediye Başkan Yardımcısı Yusuf Uyar, Yönder Okulları kurucu temsilcisi Levent Uslu, okul idaresi ve öğrenci velileri katıldı. Çocuklar yıl boyunca öğrendiklerini ailelerine sergiledi. Piyano resitalinden keman dinletisine kadar birçok gösteriyi başarıyla tamamlayan çocuklar ailelerinden sık sık alkış aldı.
Karlı kayın ormanında yürüyorum geceleyin. Karlı kayın ormanında yürüyorum geceleyin. Efkarlıyım, efkarlıyım, elini ver nerede elin? Efkarlıyım, efkarlıyım, elini ver nerede elin? Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz.
Çocukların tiyatro gösterisi de beğeniyle izlendi.
on beş lira olarak geri alırım. Sana on beş lira gerekli. Sana on beş lirayı veririm. Fakat iki gün sonra senden yirmi lira olarak geri alırım. İşim bu benim. Sevmeyenler bana tefeciler. Varsın desinler. Ben paracıyım. Para alırım, e, para alırım. Yüzde beş, az çok az.
Yüzde on, o da az. Yüzde kırk, olmaz, o da az.
İşte ben bu paracının karısıyım. Kendisi söyledi, duydunuz. Ne verirseniz bulur az. Bir türlü gözü doymaz. Uykularında bile sabaha kadar yüzde beş, yüzde on, yüzde kırk diye sayıklar. Cimri mi cimri, pinti mi pinti.
Adım İnci. Kim miyim? Bu evde hizmetçi. Bu ikisinden çektiğimi bir ben bilirim. Demin size kocasını çekiştirdi değil mi? Hep yakınır kocasından. Ama gelin bir de bana sorun. Kocası karısından beter, karısı kocasından bin beter.
Faiz ödemeye yetişemem. Tarlamı aldı elimden. Bağımı bahçemi aldı elimden.
Bir canım var, o da yaramaz işine. Öyle cimri, öyle pinti ki Azrail'e faize can verecek neredeyse.
Yüzde iki mi? Aa, e kaç peki? Yüzde beş? Hmm, yüzde on? Olmaz!
Canım bal istiyor.
Kasap Osman bize olan borcunun bu ayki faizini getirdi mi?